Bargello yüz yetmiş bir parfüm hangi parfümün muadili ve koku notaları nelerdir? Bunu merak ediyorsanız bu video içerisinde sizinle bunları paylaşmak istiyorum. Bargello yüz yetmiş birin orijinal ismi La Vie Belle, e, Lancome'un La Vie Belle, e, parfümünün muadili ve, e, içerisinde bulunan notaları merak ediyorsanız eğer sizinle biraz bunlardan da bahsetmek istiyorum elbette. E, kadın floral aile grubunun içerisinde gözüküyor ve içerisinde meyve, paçuli, pudra, şeker ve vanilya bulunuyor. Pek çok kişinin çok sevdiği ve imza kokusu olarak nitelendirilen Bargello yüz yetmiş bir parfüm e, şu an için yüz otuz Türk Lirası ile yüz altmış Türk Lirası arasında değişen fiyat aralığına sahip. İkili alımlarda daha uygun bir fiyata sahip olabiliyorsunuz hiç şüphesiz. Aşağıda linkini bırakacağım linkten bu ürünü satın alabilirsiniz. Deneyim sahibi olabilirsiniz. Ya da bu kokuyu daha önce siz kullandıysanız lütfen kendi kullanıcı yorumunuzu ve deneyimlerinizi de aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer izleyicilerle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.